Mutlu günler diliyoruz Ofsaytımsı aboneleri. Yepyeni bir bölümüyle daha siz değerli abone ve abone adaylarıyla buluşuyor. Bu bölümümüzde Beşiktaş Göztepe karşılaşmasını konuşacağız. Dün oynandı karşılaşma. Trendyol Süper Lig'in 13. haftasındaydı maç. Ve milli ara dönüşünde siyah beyazlar şoke eden bir yenilgi aldı Göztepe'den. Bu maçı konuşacağız. Emrah Savcı ile birlikte olacağız. Emrah Savcı hoş geldin.
Hoş geldik.
Hoş geldiysen.
Yani hiç fazla fazla hoş değil ama hoş bulduk diyelim, evet.
Hoş gelebildiysen, evet. Hemen kısaca bir karşılaşmaya bakalım. Beşiktaş 3. dakikada Semih Kılıçsoy'la 1-0 öne geçti. Bokele kendi kalesine attığı golle ikinci golünü atmış oldu Beşiktaş'ın ve Beşiktaş 2-0'a getirdi 9. dakikada. 12. dakikada yine Bokele 2-1 yaptı. Taha bu defa 32'de sahneye çıktı. Durumu 2-2'ye getirdi. İlk yarı bu skorla sona erdi. İkinci yarıya geçtiğimizde 82. dakikada Fofana ve 90+1'de Tijanic daha doğrusu durumu 4-2'ye getirerek Beşiktaş Tüpraş'ta 2-0 önde olduğu maçı kaybetmiş oldu. Gerçekten ya bir kelime kullanırsan bir kelime ama cümle değil. Bir kelime, ne dersin bu sonuca?
Rezalet.
Rezalet dersin.
Başka bir ne denilir ki bu skora?
Doğru.
Yani 2-0'dan eğer 4-2'ye bir maç gidiyorsa ve hadi bunu da geçelim. Hepsini geçelim. Tamam, 4-2 olabilir. Hani denilir ya futbolun içinde olan şeylerde. Tamam, buna da tamam. Ama bu kadar aciz duruma düşersen bu başka bir şey artık. Bak Beşiktaş dün akşam bence tam anlamıyla tamamen değişmesi lazım. Bu saatten sonra. Fotoğrafları görüyoruz değil mi? 3 tane aktörü görüyoruz. Transfer sürecinin en önemli aktörleri. İşte hafta içinde Sayın Hasan Arat'ın açıklamaları var. Onları da söyleyelim. İzleyenlerimiz bilsin bunları. Ya bunları bilsinler. Neydi bunlar? Ya bana YouTube kanalında sallıyorlar diyordu Sayın Başkan Hasan Arat. Beşiktaş'ı en çok Beşiktaşlı gazeteciler eleştiriyor diyordu. Evet, ben eleştiriyorum kardeşim. Bu Beşiktaş'ı ben eleştiririm. Hiç kimse kusura bakmasın. Eğer Beşiktaş'ı böylesi rezil bir duruma düşürüyorsanız kusura bakmayın. Yok Beşiktaş büyük camiadır. İşte Beşiktaş bir çınardır. Onların hepsini zaten biz biliyoruz. Bizler yağmurda karda Beşiktaş eski adıyla İnönü Stadyumu'na sayısız kere gitmişimdir ben. Donmuşumdur orada. Yine yenilmişimdir. Ben Valerenga faciasını statta gören adamım ya. 3-0'dan 3-3'e gelen maçları çok iyi hatırlıyorum. Yani bunların hepsini yaşayan birisi olarak bugün geldiğimiz noktada işte Beşiktaş'ı ya Beşiktaşlılar eleştiriyor, takımınıza sahip çıkın hikayelerini artık bir tarafa bırakın. Beşiktaş şu anda çok aciz durumda. İşte Maccabi Tel Aviv maçı Perşembe günü, Hatay deplasmanı, sonra Fenerbahçe derbisiyle birlikte ya bu takım şaha kalkar Ya da bambaşka bir şey konuşuruz. Biz yine bir <laughs> özel bir yayın yaparız. Bu sefer bambaşka konuşuruz. Bak çok net söyleyeyim sana.
Yenilgiyi neye bağlıyorsun hocam?
Ya yenilgiyi neye bağlıyorum? Bak birincisi Van Bronckhorst bir defa mental anlamda hazırlanmamış. Tamamen bildik kadrosunu sahaya çıkartmış. Ya benim elimde Muçi yok. Ne yapalım biz? Transfer ettiğimiz Immobile'den bir cacık olmuyor. Ondan sonra Rafa Silva'yı ben devamlı merkezden kanada kaynak yaptığım zaman yine olmuyor. Ne yapalım <laughs> kardeşim? Ya ben Kasımpaşa maçının içine eden
Immobile'den mi Mario'yu mu demek istedin? Şu an Mario mu dedin? Ha tamam.
Joao Mario'yu söylüyorum.
Az önce Immobile dedin de ben de karıştı, tamam.
Ha, pardon, Joao Mario'dan söz ediyorum.
Hı hı.
Ne yapalım? Kasımpaşa maçında maçı katleden Arthur Masuaku bütün stat tarafından ıslıklanıyor. Ya ben onu bir ödüllendireyim. Ya sol bekte niye oynasın? Sol açıkta oynatayım Masuaku'yu. Masuaku'yu öne atıyorsun. Arkasına Emirhan'ı koyuyorsun. Milli takımda ne oynadığını Karadağ karşısında hepimiz izledik. Ya bunları bir hoca analiz edecek kardeşim.
Semih'e de koydu.
Ya Semih'i de koydu. Semih üzerine düşeni yapmıştır. Bak golüyle yapmıştır.
Nasıl yaptı?
Sen şu açıdan diyorsun ne yaptı?
Ha ya. Bir tane gol attı diye ya.
Bir gol attı. Evet 8 tane ikili mücadeleden bir tane yaptım.
50 tane top ezdi ya.
Ben şunu geçtiğimiz haftalarda Semih'i oynatması konusunda senin ısrarla karşı çıktığın tezde şunu söylüyorum.
Hı.
Semih Kılıçsoy'u oynat.
Tamam oynatsın.
Oynat ki pişsin.
Buyurun oynatsın evet.
İşte oynatsın. O apayrı bir konu.
Ya kötü oynayabilir kendi kulübünde ama oynata oynata düzeleceği varsa düzelir.
Tamam. Tamam.
Ona ben bir şey demiyorum.
Orası ayrı.
Dün güzel oynamadı ama.
Bak, ama ne oynadı dersen Beşiktaş hiçbir şey oynamamıştır.
Evet.
Teknik adamı da iyi hazırlanmamıştır. Bak adam Bulgar teknik adam Stoilov ne yaptı? Ben zaten 2-2'den sonra öyle bir seziyorum ki yani. Karşı teknik direktör değilim. Ama yapılan hamlenin gol getireceğini biliyorsun. Herif oradan Fofana'ya oyun attı. Sen ne yapıyorsun? Hiçbir şey yapamıyorsun.
İki değişikliği var Beşiktaş'ın.
Evet.
Başka da yok.
Tamam mı?
Endur'la Emirhan'ı aldı herhalde.
Evet, Endur'u soktu oyuna.
Bir de kimi?
Musrati'yi çıkardı, Endur'u koydu.
Musrati'yi almış.
Ondan sonra Emirhan çıktıktan sonra bir isim daha girdi oyuna.
Kim? <clears throat> Neyse sen devam et. Ben bakayım ona.
Evet, işte ona bir bak. Yani şimdi hocanın mentalite anlamında
Immobile, Emirhan, Endur, El Musrati.
evet.
Hı.
Tamam, Immobile'ye attığını, sakatlıktan çıktı, işte gol arıyorsun.
Immobile yapmış. Evet.
Tamam, onu anlarım. Ama El Musrati'nin yerine neden Endur'u koyuyorsun?
Ya dün Beşiktaş'ın formasyonu nasıldı ya? Ben anlamadım yani. Şeyde maça başlarken ben dörtlü başladı diye 4-2-3-1 sandım. Maç sonunda üçlü defans gördük yani. Şeyi anlamadım ben. Olayı tam çözemedim.
Ya başlangıcında dörtlü gibi görüyorsun ama normalde evet, normalde oyunda öyle değildi.
Aynen. Emirhan hani sol bekti. Masuaku sol kanatta.
Oyunda üçlüyle başladı. Göbekten zaten Masuaku çok geriye yaslandı.
Değil mi? Öyle oldu. Doğru. Aynen. Çok yaslandı.
Çok geriye yaslandı. Zaten ileride hücumsal anlamda sen az önce diyorsun mesela Semih ne yaptı?
Beşli gibi oldu.
Ya Semih'e top taşıyacak adam yoktu ki zaten. Rashica zaten evlere şenlik.
Aynen.
Galatasaray'da oynadığı topun %1'ini oynamıyor arkadaş. Zaten Masuaku çok geriye geldi. İleride bir türlü <clears throat> açık pozisyonda yer almadı. Ve bir şekilde Göztepe'de zaten oynadığı oyun ortadayken şu anda Beşiktaş'ın üstüne çıkan bir İzmir ekibi izliyoruz.
Van Bronckhorst, ben geçtiğimiz haftalarda sen onu üstüne geçecek misin o konuyu?
Ne? Ne?
Açacak mıyız bilmiyorum. Bak ben geçtiğimiz haftalarda ben gayet objektifim ve ne dediğimin de çok farkındayım.
Yok, ben öyle bir şeyleri istirham etmeyeceğim ben şu an ya.
Ben geçtiğimiz haftalarda şu kelimeyi kullandım.
Ha.
İzleyenlerimiz de yüzüme vurabilir. Gayet net söylüyorum. Van Bronckhorst'tan önce Mourinho gider demiştim.
Evet.
Evet, halen sözümün arkasındayım. Ama bu 7 Aralık'taki Beşiktaş-Fenerbahçe maçından sonraki yapacağımız özel yayında tüm çıplaklığıyla masaya yatıracağız artık bu saatten sonra.
Ya hocanın gönderilmesi bir çözüm değil bak. Şu anki kadroda hocanın gönderilmesi...
Bence çözüm. Bu saatten sonra çözüm.
Yok abi, hocanın oyuncusu yok ki, ne yapacaksın? Ne yapsın, ne bekliyorsun hoca? Kadron evlere şenlik ya.
Evet.
Ben sana bir şey diyeyim mi bak? Oyuncuları yok Beşiktaş'ın, ben her programda söylüyorum. Bunu televizyona yayınladığımız programlarda da söyledim. Offside'ın her bölümünde de söyledim Beşiktaş'ın konusunda. Beşiktaş'ın kadrosu yeterli değil. Bak değil ya. Rafa Silva aldım, Immobile aldım, hadi bana eyvallah. Öyle bir dünya. <laughs> Nereye gidiyorsun abicim ya? Kime? Bir Rafa Silva'm var, bir Immobile'm var. Bir de Gedson işte kendisini buldu Van Bronckhorst'ta. O kadar. Abi beklerin yok. Arthur Masuaku ve Jonas Svensson iyi bir bench oyuncusudur. Yedek oyuncusu, hamle oyuncusu. 11 oyuncusu olamaz. Beşiktaş gibi bir kulübün 11'inin bekleri bu iki isim olamaz. Bir kere kafalan iki bekin yok. Kanatların yok. Herkes Rashica iyi diyor ama Rashica iyi değil. Beşiktaş'ın yani Galatasaray'daki Rashica da çok üst düzey bir performans göstermiyordu ama Galatasaray'ı Süper Lig anlamında doyuruyordu.
Evet.
Bence büyük bir takım oyuncusu değil Rashica. İki kanadın yok. İki bekin yok. Etti 4. Santrafor'unda bir tane Immobile'm var. Başım üstüne. Immobile güzel bir oyuncu ama yaşlı bir oyuncu. Yani 3 kulvarı ki 3. kulvara daha başlamadık Ziraat Türkiye Kupası'na. 3 kulvar ki 2 kulvarda bile bu adam bu tempoyu kaldıramıyor ki 3'e geçtin mi kaldıramayacak. Senin onu güzel bir yedekleyecek ya da iyi bir genç alırsın, yavaş yavaş takıma entegre edeceğin bir santraforun da olması lazım. Etti 5. Bu 11'a 11'deki eksiklerden bahsediyor. 5 tane oyuncun yok senin. Yok ya. Bir de bench'ine bakacaksın. Bench'inde de yok doğru düzgün adamın. Endur'u aldın. Tamam, Endur kiralık zaten. Bir numarası yok.
Kiralık zaten gidecek sezon sonu.
Joao Mario elinde patladı. Bak Joao Mario güzel transfer ama elinde patladı Beşiktaş'ın. Yani sonuç itibariyle hamle oyuncun yok. 11'inde benim saydığım 5 tane eksik var ki belki daha fazladır, belki daha azdır. Bu Beşiktaş sezon başında Galatasaray'ı 5-0 yenince bir havalara girdi. O dönem Galatasaray kötü oynuyordu. Yani Young Boys da bunları yakaladı, Galatasaray'ı yendi geçti. Şimdi Beşiktaş'ın yani bu performansını sürdüremeyeceğini biz söyledik. Her bölümde söyledik. Ve nitekim geldiğimiz noktada Tüpraş'ta sen 2-0 öne geçiyorsun.
Evet.
4-2 rakibine maç veriyorsun. Verdiğin rakip de Göztepe. Hani hangi rakip olursa olsun kabul edilemez de Göztepe yani ortalama bir kulüpten bahsediyoruz. Ha, bu ortamda senin kadronun sürdürülebilirliği olmadığı için Bunu da gören, yani görünen köy kılavuz istemiyor. Bu ortamda ben yani Hasan Arat'ın, Sayın Başkan'ın biraz yok işte ben Beşiktaş Super Up çıkardım, işte şöyle bir finansman kaynağı sağla, ya bunları geçin ya. Kadrona oyuncu al, oyuncu. Bırakın ya. Bak başkanlığa gelirken dedin yok benim Dortmund'da arkadaşlarım var, Paris Saint Germain'de arkadaşlar. Ya nerede? Başkan nerede bu arkadaşlar? Nerede? Getir birilerini ya.
Geldi işte.
Yap yani <laughs> kiralık geldi o da.
Ndour geldi. Ndour geldi. O da kiralık geldi.
Ya bu adamların oynatmadığı oyuncular bizim ligimizde çok iyi iş yapar. Yani Ndour tamam genç bir yetenek olarak onlar Paris Saint Germain gibi kulüpler şimdi bunlar önündeki 5-10 yılı da hesapladığı için böyle genç isimleri sürekli alıyorlar kadrolarına, deniyorlar, tutarsa oynatıyorlar ama asıl olarak bu takımların yedeklerinden oynatmadığı 2-3 tane adam toplasan burada çok iyi bir takım kurarsın. Öyle böyle değil.
Ya şimdi
Senin oyuncun yok, affedersin yani çıkmışsın ekranlara millete hayal satıyorsun yani. Böyle bir şey var mı ya?
ya bak şimdi geçtiğimiz hafta
Hocayı göndermek bir çözüm değil. O yüzden onu söylüyorum. Yani konu buradan açıldı.
hayır bak evet.
Hocayı göndereceğim. Bu kadroyu sen aynı tuttuğunda ben sana söyleyeyim. Senaryoyu yazıyorum. Serdar Topraktepe Ocak'ta. Ocağın ikinci yarı başladı mı bir tane hoca bulur getirirsin. Onunla da aynı bu kadroyu verirsen eline bu da yarısında gider. Yine Serdar Topraktepe ile sen sezonu tamamlarsın. Ben sana söyleyeyim.
Ya bak şimdi Hasan Arat yönetiminin en büyük hatası şu. Yani hocanın biliyorsun Fernando Santos döneminde de bu hoca gelecekti. İşte ertelediler.
Evet.
Menajerler araya girdi. Fernando Santos faciası yaşadı bu kulüp. Ondan sonra tekrar arkasında durduğunu ima ederek Sayın Başkan getirdi. Bugün geldiğimiz noktada ben %100 katılıyorum tabii ki hayal satmasına.
Hı hı.
Yani geçtiğimiz hafta içerisinde yapılan açıklamaların bütününde hepsini izledim. Bak Beşiktaş Meydanı denilen program, ikinci program, App Store'dan sonra tanıtımdan sonraki programı ben baştan sona dinledim. Devamlı gazeteci güzellemesi yapılan anlamsız, Beşiktaş camiasına yakışmayan bir yayındı.
Doğru.
Bir organizasyondu. Bugün geldiğimiz noktada da biz eleştireceğiz kardeşim. Eleştirmek zorundayız. Çünkü Beşiktaş'ı yegane tek sahibi taraftarlarıdır.
Aynen öyle, doğru.
Beşiktaş'ın stadını dolduranlar, bugün biliyorsun sosyal medyada ağlayan çocuklar videosu viral olmuş durumda. Bir tane bir çocuk var. Yani bunların hepsi ortadayken Beşiktaş'ı ya şöyle yapacağım, yok finansman yönetimiyle, yok işte ikinci başkan Ahmet Nur Çebi dönemindeki başkanın ismi aklıma gelmiyor şimdi.
Emre Koca da ha.
Emre Kocadağ'ın açıklamaları var. Bunlarla birlikte süren, sürüncemenin içerisine sürüklemenin, kaotik ortama sürüklemenin hiçbir anlamı yok. Ve şunu da kesinlikle söyleyeyim. Bak içimde kalacak yoksa bunu söylemek zorundayım.
Söyle söyle.
Eğer sen Beşiktaş camiasını çok önemsiyorsan, Ben Beşiktaş camiasının işte Süleyman Seba efsane başkanın yegane temsilcisi olarak kendini görüyorsan ki görmelisin. Büyük bir camia Beşiktaş. Bunun altını kalın çizgilerle çiziyorum ama sen bu Beşiktaş camiasına Galatasaraylı bir ajanı getiremezsin kardeşim. O da Friedel denilen bir ne idiği belirsiz adamı getiremezsin.
Fred Friedel.
Bak çok net söylüyorum.
Ya geç.
Eğer Galatasaraylı bir adamı bu Beşiktaş'ın içerisine sızdırırsan Samet Aybaba'yı, Feyyaz Uçar'ı, Beşiktaş'ın efsanelerini ekarte ettirirsen bugün geldiğimiz noktada da işte böylesi kaotik bir ortama sürüklersin. Sen Friedel'i hangi şartlar altında bu yönetime getirdin? Ne yaptı Friedel bu zamana kadar? Ne yaptı? Söyleyin ya, ne yaptı?
Doğru.
Hiçbir şey yapamadı. Ne yaptığını bekliyoruz ya da biz bu adamdan.
Ne yapmasını istiyorsun?
Ya Galatasaray'ın efsanesi, evet oyuncusu, ne amaçla getiriyorsun ya?
Oyuncularından, efsanelerinden.
Beşiktaş'ın içerisine nasıl sokarsın bu ismi?
Ya şu tavırlar kazandırmıyor Türkiye'de. Yani ben işte başkan oldum, çok demokratik bir ortam oluşturacağım. Nedir? İşte zamanında Brad Friedel'den konu açıldığı için öyle söylüyorum. İşte Galatasaray'ın oyuncularından olabilir. Ama şimdi profesyonel hayatında ben bu adamı yönetime kazandırdım. Galatasaray'la bir ilişki olmadığına inanıyorum. Bize profesyonel anlamda çok hizmet edecekti. İşte bunu Ali Koç da yaptı. Yani Burak Elmas Galatasaray'da yine aynı o ortamı sağlamaya çalıştı.
Evet.
Bunlar kazandırmıyor. Türkiye'de olmuyor. Belki başka memleketlerde oluyordur, ülkelerde, onu bilemem de. Başkan bundan vazgeçsin. Bak 13. hafta itibariyle, 13. hafta bitti. 12. hafta itibariyle diyelim maçlar oynanmadan milli ara dönüşünde. Geçen sezon Beşiktaş'ın liderle arasındaki puan farkı 10'du. Şimdi de 10 puan farkla girdin, fark 13'le çıktın.
Aynen öyle.
Ne farkın oldu? Yaklaşık 60-66 milyon euro para harcadı herhalde toplam. El Musrati ile şeyi saymıyorum. Muçi'yi. Onlar zaten geçen sezonun herhalde devre arasında gelmişti değil mi?
Geçen sezonun da toplamına vurduğun zaman 100 milyon euroya yakın.
Ahmet Nur Çebi yüzü geç, yani yüzeye yakın ya da geçiyordur bilmiyoruz. Hani rakamlarda şimdi doğru açıklanmadığı için bir şey de diyemiyoruz da muhtemelen o civarlarda. Yani bu kadar yatırım yapıyorsun, bu kadar adam çıkarıyorsun, bu kadar adam sokuyorsun içeriye. Ya bir insan şunu düşünür ya. Kulübün gelişmesi için şunu yaparsın. Bak kadron iyiyse dersin ki bu kadro beni 2-3 sezon götürür. Ben buraya gençleri de entegre ede ede bu kadronun sürdürülebilirliğini 10 seneye çıkarayım. Bu birinci yöntemindir. İkinci yöntemin kadron kötüdür. Dışarıdan ya işte 35'lik veteranları alırsın yıldız. Bir sezon seni götürecek adamları. İşte Mertens mesela 2 sezondur Galatasaray'da çok iyi.
Aynen.
Onları alırsın sonra gençleştirirsin kadronu. Bak Göztepe'ye bak. Ankersenler aldı bu kulübü. Bir konsorsiyumla %51 Ankersen, %49 da herhalde başka bir yabancı ortaklıktı. Göztepe'nin durumu ortada bak. Süper Lig'e çıktılar ve şu anda da çok iyi bir performans sergiliyorlar. Ne yapıyor bu adamlar? Yavaş yavaş gençleri de entegre ediyorlar, potansiyelli oyuncuları ve içerideki 11'deki kemikleri tutarak ilerliyorlar. 5 sezon içinde Göztepe Avrupa kupalarında oynar. Bak gider orada oynar. Eğer bu hedefini...
Kesinlikle oynayacak zaten.
Ya koskoca Beşiktaş kulübü ya.
50 tane oyuncu almışsın geçen sezon. Çöplüğe dönmüş kulüp. Ben diyorsun bunları göndermeye çalışıyorum. Yer açmaya çalışıyorum ki oyuncu alabileyim. Tamam, başım üstüne, sen bir projeye girmişsin ama Van Bronckhorst'u getirmişsin. Immobile getirmişsin. Rafa getirmişsin. Arkasını doldurmamışsın bu adamların. Arkasını nasıl doldur? Ben oyuncu gönderemiyorum. Ya sen bilmiyor muydun bunları gönderip gönderemeyeceğini?
İşte onun için gelmiş ya Friedel.
O zaman yani gerekiyorsa sen bunların lisansını iptal edeceksin kardeşim. Alt lige U20'ye gönder, PAF takımına gönder. Bu adamların lisans çıkarmayacaksın. Oyuncu alacaksın. Ya taraftarın bir beklentisi var senden. Bir beklenti var ya.
Ya taraftarın beklentisi çok çok büyük.
Sen millete hayal satarak gelmedin mi ya?
Yapılan açık.
Borussia Dortmund'lar, Paris Saint-Germain'ler, Münih'lerde benim tanıdığım var. Çok yakın dostumdur. El Halifi benim bilmem ne. Lan nerede hani nerede bu adamlar ya?
Ya onlar da bu başarısızlık sonrası <laughs> herhalde telefonları çıkmıyordu.
Ya bitmiş mi? Bak ben bir şey söyleyeyim mi? Yazık günah ya. Harbiden yazık günah. Sen şimdi devre arasında ne göndereceksin? Takıma ne getireceksin de bu takım bir daha şampiyonluk parolasıyla yola devam edecek.
Bu takımın bu saatten sonra havlu da değil başka şeyler de atmıştır.
Bitmiştir bu iş abi. Havlu attı işte, biz yazdık Beşiktaş Ligi ama bitti abi.
Evet, tamam, Beşiktaş için her şey bitmiştir. Bu saatten sonra zaten toparlanması mümkün değil ama Beşiktaş'ta dün stadın ortasında çok enteresan bir kare yansıdı. Bak bunu kimse konuşmuyor mesela. Beşiktaş'ın çöplüklerinden
Arınması lazım. Bak arkadaşlarımız diyor ki Burak Elmas aynısını yaptı.
Chamberlain denilen bir futbolcu.
Çikallı'yı getirdi, Morutan'ı getirdi. Bak şimdi ne durumdalar diye.
Tamam mı?
Ama Galatasaray buradan hızlı çıktı bak.
Evet, Chamberlain denilen futbolcu Rashica ile birlikte konuşuyordu abi. Bak Beşiktaş'ın geldiği nokta bu işte. Beşiktaş'ta çöpler halen kadroya alınıyor.
Aynen öyle.
Ya Chamberlain ne yaptı da sen halen bu adamı kadroya alıyorsun? Ve neden oynatmıyorsun mesela?
Aynen öyle.
Oynatmadığın bir futbolcu neden kadroya alırsın? Çünkü yapılanma yok. Dertlenme yok ki.
Bir planlaman yok. Bak biz buradan çok kaybediyoruz.
Tamam.
Tüm kulüplerimiz kaybediyor buradan. Ya bir planlamanın olması lazım ya. Chamberlain'i, Rebic'i aldım. Bunlar kağıt üstünde çok iyi oyuncular. Yani ben gelirken geçen sezon dedim ulan çok güzel transferler yaptı. Şimdi Rebic'le Chamberlain bu performansını gösterebilseydi, önceki performanslarını, şu an Beşiktaş'ın durumu böyle olur muydu? Bak elinde havuzu olurdu hocanın.
Ya havuz yok. Zaten bir havuz yok.
Hiçbir şey yok. Ama ben hocanın gönderilmesi taraftar. Hocayı göndermek çözüm değil. Ben onu söylüyorum. Transfer lazım.
İki de rekabeti. Ama bak hocayı göndermen lazım değil diyorsun ama böylesi ölü toprağını nasıl kaldıracağız abi biz?
Hoca tamam geçen sezon 50 tane hoca değiştirdin, kaldıramadın.
Hocayı tamam da hocayı göndereceğiz abi. Hocayı göndermek zorundayız bu saatten sonra.
Ama 50 tane hoca değiştirdin geçen sezon.
Ya değiştiremezsen tamam değiştiremezsen işte rekabeti oluşturamıyor bu hoca.
Kaldıramadın o toprağı. Bu toprak oyuncu grubunda var.
Mesele bu.
Sen şimdi şunu mu diyorsun? Yani ben oyuncu transferi ikinci planda kalsın, önce hocayı gönder.
Evet. Hocayı göndermek zorundasın. Bu toprağı kaldırmak için hocayı göndermek zorundasın.
Olmaz. Olmaz.
Hocanın hafta içerisinde de Hasan Başkan'ın yaptığı açıklama var. Biz sonuna kadar hocanın arkasındayız. Eğer hocanın arkasındayız kelimesini duyduysan zaten o hoca gidecektir.
Düzsen gidecektir zaten. Aynen öyle. Doğru.
Tamam mı? Ben şu tarafından bakıyorum.
Genelde öyle olur zaten.
Rakamlar üzerinden konuştuk değil mi? Eğer sen 35 milyon euroyu bulan Maliyetiyle Rafa Silva'yı getiriyorsun. 40 milyon euroyu bulan Muçi'leri, El Musrati'leri getiriyorsun ve 1.7 milyon euroluk hocayla oynatamazsın zaten. Bak bunların hepsi felsefe anlamında, yönetim anlamında masanın üstünde duruyor ve çökmüş durumda.
Tam o ayrı bir şey bak. Doğru. Ona katılıyorum. Ama takımın arkasını da yönetebilecek kapasitede Van Bronckhorst. Ön tarafı biraz yıldız sadece.
Ya ön tarafı yıldız.
Takım kötü, kötü, takım kötü.
Ya takımın kötü olduğunu, bak takımın kötü olduğunu, takımın Galatasaray'ı 5-0 yendiği maç sonrasında da söyledik.
Ben onu diyorum. Takım kötü abi.
Neden söyledik?
Tamam.
Bench'i çok zayıf dedik.
Doğru.
Ben halen söylüyorum bunu.
Tamam.
Bench'inde adam yok ya.
Ama oyuncu almadan hocayı göndermek sana bir şey katmaz.
Oyuncu sokmanı.
Ben onu söylüyorum.
Ya bu saatten sonra yapılacak tek şey, farkındaysan ne Mete Vardar'dan, ne Hüseyin Başkan'dan, ne Hasan Başkan'dan, ne efendime söyleyeyim Feyyaz Uçar'dan, ne hadi kaldı ki Samet Aybaba'dan zaten aylardır bir ses yok.
Doğru.
Bunlardan açıklama gelmiyorsa şu anda derin bir toplantı içerisinde oldukları aşikar.
Evet, belli.
Maccabi Tel Aviv'le siyasi bir maç oynayacağız. İnşallah orada Macaristan'da devirir gelir Beşiktaş. En büyük temennim bu. Ama Hatayspor karşısında da böyle sansasyonel bir skor aldığın zaman bak o zaman neler olur. Kazan fokur fokur kaynar abi.
Aynen öyle. Dün Mourinho da maçı izlemeye gitmiş. Beşiktaş maçını. Onun da bilgisini verelim.
Ha, onu sorayım ben sana. Mourinho notlarıyla birlikte Tüpraş stadında ne işi var? Neyin notunu aldın?
Derbi var ya işte, derbi için hazırlık yapıyor.
Ya neyin notunu aldın kardeşim?
Valla Mourinho'ya ben şunu da söyleyeyim.
Bakın bu...
Yani artık tanımıştır da gerçi Türkiye, yani şaka mahiyetinde söylüyorum. Yani bu maça aldanıp da çıkmasın Beşiktaş maçına. <laughs>
Ya <laughs> bak sen başka türlü bakıyorsun ama bak Beşiktaş'ın notlarını alman için bu tür şov kokan hareketlere gerek yok abi.
He. Var var.
Oturup evinde izle abi.
Mourinho bu. Bu Mourinho.
Ya Mourinho şov peşinde abi.
Dünya markası. O bir marka.
Mourinho o bir marka değil hocam.
O bir marka.
Onu da konuşacağız.
O bir marka.
Onu da konuşacağız.
Peki.
Merak etmesin izleyenlerimiz.
Teşekkür ediyorum Emrah Savcı.
Ben teşekkür ederim.
Bu bölümü noktalıyoruz. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.